Benim minik yavrular için ciğerlerimi hazırladım. Sabah böyle güzel bir ciğerimizi haşladık. Şimdi bakalım bizim güzellerimiz nerede? Bizim arka bahçenin gülleri. Bizim arka bahçenin. Aa, bak annecik gelmiş. Bakın bakın bakın. Hani çağır bakayım yavrucuklarını. Hadi çağır bakalım yavrucukları. Biraz sıcak, dikkat edin bakayım. Ancak yetiştirebildim size. Hadi çağır yavrularını. Hadi pis pis. Hadi. Hadi kızım. Hani yavruların nerede? Hani yavruların kızım? Hadi çağır gelsinler kızım hadi. Herkes böyle evinin önünde veya arka bahçelerde kedi doğuran, yavrularını beslemek isteyen annelere yardım elini uzatsın. Bir su, hiçbir şey veremeseniz de bir kap su. Şeyler çok ucuz. Kedi mamaları çok uygun. Günlük alabilecek, herkes alabilecek güçte. Bunları doyurmaya çalışın. Bunlar da bir canlı. İnsanların yardımına, bakımına ihtiyaçları var. Özellikle de dualarına, gerçekten samimi olarak söylüyorum, dualarına gerçekten çok ihtiyacımız var. Kimse bunun farkında değil ama bunlar Rabbimin dilsiz varlıkları ama içlerinden dualarını ederler. Kızım, hadi biraz sıcak bebeğim, yeni yaptım. Oh kurban olsun anne, azıcık soğusun oğlum. Yetiştiremedim size, unuttum ben sizi bu sabah. Ancak yapabildim bebeğim. Anneyi ver, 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 ver çocuğuna ver. O yerim ben sizin o güzelliklerinizi yerim ben sizin o güzelliklerinizi. Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun. Dikkat edin. Biraz soğuttum ama demek ki tam soğumamış. Uy, sinek de sebepleniyor. Bak o da bir canlı sonuçta. <laughs> Ay canım. Yanmayın aman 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 yanmayın aman aman. <laughs> Ciğer için. Dur soğutsun soğutsun bekle soğutsun soğutsun bekle anne soğutsun. Ay acıkmışlar canlarım benim. Gerçi akşam onlara vermiştim ben. Oh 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 öteki gül de geldi öteki gül de geldi. 300'ler 300'ler oş oş oş. <laughs> Ay, çamaşır telleri de çekemiyorum ki. Neyse şöyle çekelim bari.
Annem sen oradan bir tane daha çıkar içinden. Onlar uğraşsınlar. Ezdim ama bir tane bütün kalmış içinde demek ki. Annelik içgüdüsüne bakar mısınız? Onu parçalamadan, soğutmadan bebelerine vermiyor. <laughs> Yandılar. Ay, tamam tamam, bekleyin biraz soğusun, bekleyin. Onun küçüğü Fettan. Bak nasıl yiyor küçüğü Fettan. Hı? Sen oradan çıkar, çıkar bir tane daha. Bırak onları, onlar yesinler. Aferin. Ne güzel yiyorlar. Bir de şu küçüğüne bakar mısın? Şöyle yakınlaştırayım. Bak bak. Kendi aleminde, kendi keyfinde. Oh. Aldı bir tane. Uyanık. Bak uyanık. Senin adın uyanık olsun. Aldı yiyor bak. Hadi size afiyet şeker olsun. Bugünkü menünüz benden olsun. <laughs> Evet, yukarıda bir tane güvercin var. O da az daha benim tepeme, <laughs> tepeme, tepeme. <laughs> Tepeme mıştın mı sen şimdi benim he? Pat diye yere düştü az daha başıma. Başıma devlet kuşu konacaktı şimdi benim milli piyango. Evet. Aynen öyle.